Diyor. Rakibimizin çabaları, hakem atamaları, federasyon nezdindeki girişimlerine, yabancı hakem çığlıklarına hepimiz şahit olduk. Aynı çığlığı 4 gün sonra Fenerbahçe ile oynayacağımız Kadıköy'deki kupa maçına bakalım ne kadar dile getirecekler. Bunu da hepimiz göreceğiz. Vay vay vay, bak şimdiden önlemini alıyor, görüyor musun? Yabancı yerli biz iyi hakem atamasını bekliyoruz. Dolayısıyla bundan sonra bu atamayı da merakla takip ettiğimizi, gözlerimizi bu atamayı yapanların üzerinde olduğunu da belirtmek istiyoruz. Görüyor musun nasıl ön alıyor? Mayıslar Galatasaray'ındır. Müthiş. Bakın bu sene üst üste 3. şampiyonluğumuz için mücadele ediyoruz. Türkiye'de 3 sene üst üste şampiyon olan en son takım yine Galatasaray'dı. 25 sene boyunca kimsenin başaramadığı zor bir şey bu. Adil ve adaletli hakemlerle biz şampiyon olacağız. Kardeşim sen 25 senedir üst üste 3 kere değil 5 kere de 10 kere de şampiyon olurdun. Oldun da üst üste olmasa da. Kimlerle oldun? Hakan Şükür vardı değil mi Arif? Arif Erdem vardı değil mi? Efsaneler. Ve FETÖ iddiaları vardı değil mi? E şimdi bunları nasıl bu kadar rahatlıkla konuşabiliyorsun? Bunları nereye koyacağız? Hakan Şükür'ü nereye koyacağız? Arif Erdem'i nereye koyacağız? FETÖ'yü nereye koyacağız? Hadi bakalım.